Bu dönem geçmiş dönemden işte bir dönem. Yani bugün eğer siz, biz olamıyorsak, biz siz olamıyorsak dünün ne önemi var? Bugünün ne önemi var? Geleceğin ne önemi var? Neyse, konuştukça daha çok öfkeleniyorum ya da öfkeleniyormuş gibi yapmıyorum. Daha çok söyleyeceğim de söylemiyorum. Çünkü bir şey ifade etmiyor artık. Susmak ölmektir. Susturulmak öldürmek istemektir. Birinin susması ya da susturulması kimseye fayda sağlamaz. Hiç kimseye. O yüzden bildiğimiz doğruları söylemek için ya da doğru olduğunu bildiklerimizi söylemek için konuşmanın daha faydalı olacağını düşünüyorum. Söyledim gitti. Cümleden huzurlu, mutlu zamanlar diliyorum. Her durumda sağlık, sevgi, huzur ile inşallah var olun, var olalım. Kelimenin bittiği noktaya gelmişiz. Çivisiz bir tahta diyorlar ya. Çivisiz bir dünya diyorlar ya. Çivisi yok. Çivisi bizleriz. O yüzden sağlam çivi olalım inşallah.